Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, bugün sizlere Fil Suresi diye isimlendirilmiş bulunan, Mekke'de inmiş olan beş ayeti kerimeden müteşekkil ve e, nüzul sırasına göre on dokuzuncu sırada inmiş, Kur'an-ı Kerim'in diziliş sırasına göre de, surelerin diziliş sırasına göre de yüz beşinci sure olan e, çok önemli bir sureyi birlikte e, mütalaa etmeye, anlatmaya, anlamaya ve neticede bu surenin feyzinden, bereketinden istifade etmeye dair niyetlendik. Allah lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Faydalı olabilmeyi, hizmetinizde bulunabilmeyi, böylece Kur'an-ı Kerim'i anlama konusunda sizlere katkı sunabilmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Amin. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de son on sure ki bunlara namaz sureleri denir. Bu namaz surelerinde ilk suresidir, ilkidir Fil suresi. Fil, böyle fil diye biz söylüyoruz ama e, aslında fiil diye uzatılarak söylenmesi gereken bir e, sözcüktür. Bu surenin de adı olmuş. İlk ayeti kerimenin son kelimesinden bu sure ismini almış bulunuyor. Evet, çok e, enteresan bir hikayesi var. İniş sebebinin, e, yani nüzul sebebinin e, ne olduğuna dair müfessirlerimiz çok güzel açıklamalarda bulunmuşlar. Çeşitli tefsirlere bakarak sizlere daha faydalı olabilmek için, ama o öğrendiğim bilgilerin de en özet halinde sunulabilmesi için elimden geleni yapmaya çalışacağım inşallah. Değerli kardeşlerim, e, sure Fil senesinde, yani Hazreti Muhammed Mustafa'nın doğduğu sene olan beş yüz yetmiş bir senesinde inmiştir. Çok özür diliyorum, beş yüz yetmiş bir senesinde olan hadiseyi anlatmak suretiyle gelmiştir. Bu surenin iniş sebebi bu fil hadisesidir. Nedir bu fil hadisesi?
Ee, şimdi Habeşistan, e, Arabistan'a en yakın Hristiyan bir ülkedir. E, tabii o zaman için Hristiyan ülke Roma vesaire var. Doğu Roma, Batı Roma ama Habeşistan daha yakın bir Hristiyan ülke. Yemen e, umumi valisi Ebrehe de Hristiyan olmuş ve Habeşistan'a bağlı olmak üzere e, Hristiyanlığı Arabistan'da yayma e, göreviyle görevlendirilmiş. Öyle diyelim. Ve bu niyetle kendisi San'a'ya bir kilise yaptırmayı düşünmüş. Ee, şöyle bir şey daha var. Biliyorsunuz Kabe-i Muazzama ta Adem Aleyhisselam'dan beri temeli atılmış bir bina. Yeryüzünde ilk inşa edilmiş, insanlar için bina edilmiş bir binadır. Ee, esas temellerinin yükselmesi ise bugünkü halde, bugün, bugünkü ölçülerde temellerinin, binanın duvarlarının yükselmesi de Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve oğlu İsmail Aleyhisselam eliyle olmuştur. Daha sonra Kabe-i Muazzama defalarca e, tadilattan geçmiş, e, işte meydana gelen felaketlerden dolayı yıkılınca yeniden yapılmış. En son Peygamber Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem onun gençlik döneminde tekrar bir elden geçirilmiş ve Hacer-ül Esved de Peygamberimizin bizzat kendi elleriyle yerine konulmuştur. Evet, böylece bir Kabe tarihini çok kısa bir şekilde gözden geçirdik. Hemen buna ilave edilebilecek bir şey, şu andaki Kabe'nin duvarları yani binası da Sultan ikinci. Mahmut zamanında yaptırılmış. Ama etrafındaki revaklar, etrafındaki gölgelikler, öyle diyelim, bu metafın civarındaki binalar da Kanuni Sultan Süleyman zamanında ve Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Yani bizim ecdadımızın orada çok büyük emekleri ve dolayısıyla eserleri vardır. Değerli kardeşlerim, işte Kabe dünya kuruldu kurulalı, insanlık tarihi başladı başlayalı önemli bir yapıdır. Yeryüzündeki ilk binadır. Allah'ın evidir. Beytullah demek Allah'ın evi anlamına gelir. E, Ebrehe tabi bunu kıskanıyor e, ve neden Arabistan'a yahut da Mekke'ye gidiyor ki hacılar? Gelsinler, ben çok daha görkemli, çok daha e, nasıl söyleyeyim, güzel bir, büyükçe, daha büyük bir kilise yaptırayım. Buna ziyarete gelsin insanlar diyerekten düşünüyor. Bir niyeti de e, Kabe ve dolayısıyla orada olan ticaret, Arapların ticareti meşhurdur. E, Yol ortasında bir yerde kalıyor. Yemen'le Şam arası, Yemen'le bugünkü Körfez ülkelerinin bulunduğu liman şehirler arası Basra vesaire, e, tam ortasında da Kabe var. Onun için ticaret kervanlarının tehlikeye uğramaması, sıkıntıya girmemesi için Mekke'deki bu e, yerleşim yerinin özelliğinin kaybedilmesi, ticaretinin zayıflaması, dolayısıyla hepsine sebep olan Kabe'nin de ortadan kaldırılması önem arz etmekte. Buna alternatif bir kilise yapmayı düşünmekteydi. Nihayet dünyanın her yerinden getirdiği farklı ustalar, bilhassa Bizans'tan getirdiği e, tezyinat işlerini çok iyi bilen insanlarla e, kendine göre muazzam bir kilise, bir katedral yaptırdı San'a'ya, Yemen'in başkenti San'a'ya. Sonra da Arapların hepsini e, davet etti. Gelin burayı tavaf edin ve burayı ziyaret edin diye. Ama Araplar buna iltifat etmediler. Hatta Kinane kabilesinden bir Arap, bir genç gitti ve o e, Sana'da yapılan Ebrehe'nin yaptırdığı kilisenin içine, çok affedersiniz, e, çişini yaptı, onu kirletti. Yani bunu bir hakaret olarak yaptı ve gerçekten de bu bir hakaret sayıldı. Hem buna öfkelendi Ebrehe, bunun intikamını almak istedi. Hem de zaten az önce anlattığım gibi ticaret yolları üzerindeki Mekke'deki bu gücü ortadan kaldırmak istedi ve bir ordu düzenleyerek değerli kardeşlerim, önünde Mahmud denen, Mahmud denen, zaten eskiden bu Mahmud isimli çok büyük filler varmış. İşte onlardan kalan bir fili öne, on iki kadar da fili ordunun arkasına koyarak böyle Mekke'ye kadar geldiler. Mekke'ye çok yakın bir mesafede ordu konuşlandı. Ve <clears throat> e, orada kaldıkları süre içerisinde de tabii askere yiyecek lazım, mühimmat lazım, özellikle gıda lazım. E, Abdülmuttalip ki Mekke'nin valisiydi, yöneticisiydi. E, onun emanetinde olan e, herhalde Beytülmal'e de ait e, iki yüz kadar deveyi alıkoymuş Ebrehe. Bunu e, Abdülmuttalip, Peygamber Efendimizin dedesi öğrenince gidip Ebu şey Ebrehe'den e, sorumlusu olduğu develeri istedi. Tabii Ebrehe ile arasında e, karargahta, öyle diyelim, çadır içerisinde önemli bir diyalog, önemli bir görüşme gerçekleşti. Ebrehe, ben zannettim ki sen Mekke'nin yöneticisi, valisi olarak gelip benden özür dileyeceksin, af e, isteyeceksin ve bize dokunmayın, Kabe'mizde yıkmayın diyeceksin diye düşünürken sen geldin sadece develerini istedin. Bu ne iş diye sorunca e, Abdülmuttalib'in tarihe geçmiş sözü değerli kardeşlerim çok önem arz etmekte. O şöyle söylüyor. Ben develerin sahibiyim, Kabe'nin sahibi Allah'tır diyor. O Kabe'sini koruyacaktır diyor. Ve bu söz üzerine Ebrehe adeta afallıyor. Hiçbir şey söyleyemiyor. Herhangi bir olumsuz tepki de gösteremiyor. Gerçekten e, Abdülmuttalip develerini alıp Mekke'ye dönüyor ve Kabe'nin etrafında alabildiğince dua ediyor. Ertesi günde Ebrehe e, taarruza geçiyor. Büyük fil önde, diğer filler ordunun arkasında ve tamamen silahlı, zırhlı e, büyük bir ordu Mekke'ye saldıracak. Artık Kabe'yi de yıkacaklar, Mekke'yi de tahrip edecekler, önüne gelenleri öldürecekler. Bu azim ve kararlılıkla Mekke'ye saldırıyorlar. Ancak fil ve filler ileri gitmiyor. Bir adım atmıyorlar. Filleri başka tarafa çevirdikleri zaman hemen koşmaya, kaçmaya başlıyorlar. Kabe'ye doğru, yani Mekke'ye doğru e, taarruz etmek için e, ne kadar itekledilerse, ne kadar e, yürümesini arzu ettilerse filler yürümüyor. Bu tabii Allah'ın bir e, takdiridir değerli kardeşlerim. Onlar böyle uğraşıp dururlarken Cenab-ı Hak gökyüzünde muhtelif yerlerden toplanmış gelen ebabil kuşlarıyla, ki o kuşlar daha önce görülmüş bilinen bir kuşlar da değil. O kuşlardan e, bir orduyla, kuşlar ordusuyla öyle diyelim, Yüce Mevla kuş, ufak ufak kuşlarla, evet koca koca fillerin de içinde olduğu o muazzam orduya saldırtıyor bu varlıkları. Her kuşta üç tane e, mikroplu, zarar verici, Delip geçici, yakıcı, helak edici özellikler var. Üç tane siccin denen taş veya tuğla veya kerpiç gibi küçük, nasıl diyelim, mercimekten biraz büyük, nohuttan biraz küçük parçacıklar. Birini gagasına, ikisini de ayaklarına almışlar, pır pır uçarak gelip o ordunun üzerinde ki hangi taşın kimin üzerine, hangi hayvanın üzerine düşeceği de belli, e, bu da tespit edilmiş ve onların üzerine bırakmışlar. Bıraktıkları yerden o taşlar o orduyu helak ediyor, delip geçiyor, yakıp yıkıyor ve orduyu mağlup ediyor, perişan ediyor. İşte bu sure bunu anlatıyor. Sonra Ebrehe, değerli kardeşlerim, yaralanmış bir şekilde orada ölmemiş. E, hayatta kalan adamlarıyla beraber büyük bir korku, büyük bir panik içerisinde yenilmişlik, hezimet duygusuyla Yemen'e gidiyorlar. Sana'ya vardıkları zaman Ebrehe çok geçmeden ölüyor. Ve bu tarihe geçmiş ibretli bir hadise olarak kalıyor. Bu tarih, yani beş yüz yetmiş bir, bazı rivayetlere göre beş yüz yetmiş, şöyle diyelim, Peygamber Efendimizin doğumundan elli gün veya elli beş gün önce olmuş bir hadise. Onun için Resulullah Efendimizin doğduğu seneye Fil senesi denir. Bu Araplar arasında da bir tarih başlangıcı olmuştur. Herkes bunu bilir. Bu dilden dile dolaşmış. Görenlerin çoğu zaten hayatta, bu hadiseyi bizzat yaşamış olanların çoğu hayatta ve bu sure işte bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in e, iniş sırasına göre on dokuzuncu suresi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'ya indiriliyor, vahyediliyor, öğretiliyor. O da ashabına okuyor ve büyük bir kamuoyu oluşuyor. Şöyle diyelim, surenin ayetlerine geçmeden önce e, ilk ikra emri geldikten sonra e, eh, bir sürü sureler, ayetler indi. Epey bir zaman geçti. Kardeşlerim, müşrikler hemen hemen her inen ayet veya hadise üzerine alay ediyorlar, hafife alıyorlar, dalga geçiyorlar, küçümsüyorlar, hakaret ediyorlar vesaire. Yani ellerinden gelen her kötülüğü, hatta dillerinden gelen her kötülüğü yapıyorlar. Ancak bu sure inince, Fil suresi inince hiçbir tenkitte bulunamıyorlar. Burası da çok enteresan bir durumdur. Neden? Çünkü onlar fil hadisesinin gerçekleştiğini biliyor. Bu çok mütevatiren, yani herkesin rivayet ettiği bir hadise olduğu için Buna dair herhangi bir söyleyecek olumsuz söz bulamıyorlar. Ve böylece değerli kardeşlerim, fil eshabının, öyle diyelim, fil ordusunun, Kabe'yi yıkmaya gelen, bu kötülüğü yapmak için gelenlerin başına gelen felaketin ayan beyan bilinmesi bu surenin inmesinden sonra şu manaya geliyor. Ey müşrikler, ey din düşmanları, ey insanlık düşmanları, ey cahiller, gafiller, sizler nasıl Ebrehe ve ordusu helak olduysa, evet, e, siz de helak olacaksınız. Siz de mahvolacaksınız. Sonunuz çok kötü olacak. Onun için aklınızı başınıza alın. E, Allah'a iman edin, ibadet edin, putları bırakın. Hazreti Muhammed Mustafa'ya, müminlere karşı gelmeyin, onlara zarar ziyan vermeyin. İyilerden yana olun, kötülerden yana olmayın, kötülük yapmayın. Mutlaka cezasını göreceksiniz anlamında muazzam bir e, duygu yükleniyor bu sureden sonra. E, değerli kardeşlerim, müminler bundan mutluluk duyuyor, kafirler, müşrikler de ve de münafıklar da bundan büyük bir ders çıkarıyorlar mutlaka. Nasibi olan doğru yola geliyor mutlaka. Evet, şimdi surenin ayet-i kerimelerini tek tek okuyalım. Ee, Kur'an ayetleriyle hadise nasıl gerçekleşmiş onu bir daha özetlemiş ve bitirmiş olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen, bağışlayan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Bu hitap Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed demektir gizlice. Sen fil ashabına, fil ve filin yanında bulunanlara Allahu Teala'nın, senin Rabbinin neler yaptığını görmedin mi? Peygamberimiz görmedi gayet tabii. Burada bir e, acayip ifade var değerli kardeşlerim. Görmedi ama görmüş kadar biliyor. Herkes biliyor, o da biliyor. Çünkü herkes bu hadiseyi enine boyuna anlatıyor. Bu bir tarih başlangıcı olmuş. Görmediği halde görmüş gibi Peygamber Efendimiz bu olaya inanıyor. Zaten ayet-i kerimede inanmayı gerektiriyor. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi?
Elem yec'al keydehum fi tadlil. Değerli kardeşlerim, beş ayet-i kerimelik bu surenin birinci ayet-i kerimesini anladık. Kalan dört ayet de fil ashabına, fil ve filin yanındakilere nenin, neyin yapıldığını, Allah'ın neleri yaptığını açıklama mahiyetinde sanki o birinci cümlenin, birinci ayetin tefsiri, izahı mesabesindedir kalan dört ayet. Şimdi bunları okuyoruz. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Allahu Teala onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı diyor Allah. Çıkardı. Bunların hepsinin sonunda evet dememiz gerekiyor. Ee, sen Rabbinin fil ashabına neler yaptığını görmedin mi? Görmedi ama görmüş gibi oldu, iman etti en azından. Peygamberimiz bunu kabul etti. Herkes de kabul etmek mecburiyetinde kaldı. Ve Allahu Teala'nın o Ebrehe ve ordusuna ki fillerle beraber geldiği o orduya ne ettiğini e, ve tuzaklarını dolayısıyla bozduğunu e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlamış oldu. Ve onların tuzakları boşa çıkarıldı. Başka ve ersele nasıl boşa çıkarıldı onların tuzakları? Başlarına ne geldi? Şimdi bu da açıklanıyor. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Allah onların üzerine çeşitli yerlerden, denizden, karadan gelen, muhtelif taraflardan toplanmış olan kuşlardan oluşan bir orduyla e, Allah onların üzerine bu kuşları göndermek suretiyle, ki bunların adı e, ebabil kuşları diye isim almıştır bu kuşlar. Termihim bihicaretin min siccil. O ordunun üzerine, fillerin, askerlerin üzerine taş atıyorlardı. Kanatlarında, affedersiniz, ayaklarında, belki kanatlarında ve gagalarında taşıdıkları o e, öldürücü mermi gibi olan, daha sonra biliyorsunuz saçma icat edildi, mermiler icat edildi. Onlar da öldürücü nesnedir. Bunlar e, silah icat edilmeden önce kuşlardan atılan mermilerdir, saçmalardır. Bu şekilde Allah onları ne yaptı? Değerli kardeşlerim, taşları attırarak felakete maruz bıraktı. Ve ne hale geldiler? En son sonuç olaraktan meydana gelişi, hadisenin gerçekleşmesinin son kısmını, son raddesini de Allah bu ayetle, son ayetle anlatıyor. فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ. Onlar nihayet yenilmiş ekin yaprakları haline geldiler.
Burada tabi müfessirler farklı görüşlerdeler. Ne gibi bir e, ekin tarlasını düşünün. Dolu yağmış, ay, paramparça olur. Allah vermesin hiçbir zaman afat, musibet. Ama yağdığı zaman da çok felaket olur. Veya bir böcek sarar bir ekin tarlasını düşünün. Ekinleri bile, taneleri bile yer içlerini boşaltır. Yapraklarını kurutur, saplarını yer. Böyle perişan olur, ayakta ekin kalmaz. İşte yenilmiş ekin taneleri gibi veya ekin yaprakları gibi değerli kardeşlerim onları perişan etti, mahvetti, helak etti Allah. Kabe'ye kötülük yapmak için gelenlerin sonu böyle oldu. Ey müşrikler, siz de adam olun, kendinize gelin ve bu hüküm kıyamete kadar geçerlidir. Ey Allah'a karşı gelenler, emrine karşı gelenler, peygambere, peygamberlere karşı gelenler, evet Kur'an'a, sünnete iman etmeyen, ibadet etmeyen, kulluk vazifelerini yapmayanlar, hepinizin sonu böyle olacaktır. Bu dünyada olacaktır, bir de ahirette mutlaka böyle bir kötü son, bu kötülüğü yapmak isteyenlere, benzer kötülüğü yapmak isteyenlerin üzerine gelecektir. İkazı bu sureden çıkarılacak bir sonuçtur değerli kardeşlerim. Evet, Allah ibret almayı nasip eylesin. Okurken bu bilgileri hatırlayarak okuyup böylece namaz kılmayı bize lütfeylesin. Kur'an-ı Kerim'in her tarafı çok muazzam. Özellikle de bu sure çok güzel, çok anlamlı, çok manidar ve çok muazzam. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusur ettikse affola. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.